Merhaba arkadaşlar, bugün çokgenler konusuyla ilgili giriş çalışması yapacağız. Öncelikli olarak tanımla başlayalım. Çokgen ne demek? Bu tanımı özellikle veriyoruz çünkü çokgen demek esasında üçgen demektir. Çünkü e, tanımdan anlaşılacak birazdan. En küçük e, çokgen ya da en az kenara sahip olan çokgen üçgendir. Yani üçgen de bir çokgendir. Yani siz çokgenler konusuna girene kadar evvelinde öğrendiğiniz bütün üçgen bilgilerini esasında çokgenlerde kullanmak için öğrendiniz. Bu mesajı hemen anında verelim istiyoruz. Ve çalışmamıza başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Peki. Şimdi en büyük üç olmak üzere demişiz. Herhangi üçü doğrusu olmayan yalnız A bir, A iki, A N tane noktanın e, kesişen doğru parçaların birleşimine çokgen denir diyoruz. Ardışık birleştirilmesi de denebilir. Bu n noktanın her birine köşe denir e, ve doğru parçaların her birine de kenar denir. Kenar sayısına bağlı olarak da çokgenler isimlendirilir. Üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen gibi. Ve üçgenin de bir çokgen olduğu tanımdan dolayı anlaşılıyor. En büyük eşit üç dendiğinden ötürü sevgili arkadaşlar. Evet, e, bu durumda çokgenle ilgili iki temel çokgen çeşidimiz var. Buna geçelim. Çokgen çeşitlerinden kastettiğimiz şey esasında çokgenin iç bölgesinde alınan herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçasının çokgenin her zaman iç bölgesinde kalıp kalmadığı ile ilgili bir çizim noktasında görsellik olarak da zaten fark edilir. Nedir tanım olarak e, biraz önce cümleyi kullandığımda ifade ettiğim şey, çokgenin iç bölgesinde alınan herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçası hiçbir zaman çokgenin kenarlarını kesmiyorsa çokgen dış bükeydir. Mesela bir dış bükey çokgende aldığınız herhangi iki nokta iç bölgesinde aldığınız herhangi her nokta, herhangi her iki nokta ve bu iki noktayı birleştiren doğru parçası çokgeni kesmiyor kenarlarını. Dış bükey iç bükey olması için de sonuç itibariyle herhangi iki nokta aldığınızda bakın mesela K ve L noktaları birleştirdiğiniz doğru parçası çokgenin kenarlarını kesiyor. Bu durumda da iç bükey diyeceğiz. Dış bükey çokgenin bir başka ismi de sevgili arkadaşlar konveks. İç bükey çokgenin bir başka ismi de konkav. Konveks ve konkav bir başka adları bu çokgenlerin. Tabii biz daha ziyade kimlerle uğraşacağız? Daha ziyade biz sevgili arkadaşlar konveks çokgenlerle, yani dış bükey çokgenlerle uğraşacağız. Çünkü onların oluşumu daha standart, sürekli iç bükeyde içeri dışarı bükülmeler söz konusu olduğu için net bir genelleme yapamıyoruz bazı durumlarda. İşte bu genelleme yaptığımız durumlar dış bükey çokgenlerle ilgili ve onların özellikleri de şunlar sevgili arkadaşlar. Bir dış, dış bükey çokgen ele aldığınızda bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çizilebilir derken köşegen kavramı karşımıza çıkar. Köşegen nedir? Ardışık olmayan köşeleri birleştirdiğimiz doğru parçası. Bakın gerçekten bir Bir altıgen çizeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Altı kenarlı bir çokgen çizelim. Bir köşesinden diyoruz. Bakın bir köşe burada çok önemli. Bir köşeden çizebilecek köşegen sayısı. Burada çizelim. bir, iki, üç tane çizebildik. bir, iki, üç tane. Dolayısıyla altı kenarlı bir çokgenden üç tane köşegen çizilebildi bir köşeden. Demek ki altıdan üçü çıkartmamız burada gayet doğal. Bir köşesinden çizilen köşegenlerin n eksi iki tane üçgensel bölge oluşturması bir başka değiş, bir başka bilgi. Bakın bunu biraz önceki şekilde üzerine konuşalım. Kaç tane üçgen meydana getiriyoruz? bir, iki, üç, dört tane. Şimdi altıgende dört tane üçgen meydana geliyor. Nasıl? Bir köşeden çizilen köşegenler. Kaç eksik? iki. altı eksi iki, dört. Bu yüzden kenardan ikiyi ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Buradaki n ifadesi kenar sayısını belirtiyor. Demek ki kenar sayısı on beş olsa on beşten üçü çıkartsak on iki tane köşegen çizebiliriz bir köşeden ve on beşten ikiyi çıkarsak on üç tane de üçgen meydana getiririz. Amacımız ne? Üçgenselleştirmek mevzuyu. Neden dedik? Çünkü en başta konuştuğum şey ya bu çokgenlerin en temeli üçgen. Bütün çokgenler üçgenlerden gözüktüğü üzere de oluşturulabiliyor. Üçgen bilgisini kullanarak çokgen, hatta özel olarak da dörtgenlere vesaire aktarabileceğiz bilgilerimizi ve sorunlarımızı üçgenle çözeceğiz. Şimdiden haberimiz olsun diyoruz. İç açıların toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir demişiz. Neden? Çünkü her bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. N eksi iki tane üçgen oluşturuyoruz bu tarz. O zaman n eksi iki ile yüz sekseni çarpmamız iç açılar toplamını verir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bu bilgileri kullandık. Son olarak devam edelim. Bir köşesine ait iç açıyla dış açının toplamı yüz seksendir. Bu gayet doğal ve basit bir bilgi. Şu doğru parçasını uzattığımda şu alfaya dış açı, şu teta'ya iç açı dersek içle dışın toplamı kaç derecedir? Birbirine komşu yüz seksen derecedir diyoruz. Dış açıların toplamı sabittir. Bakın burada kenar sayısına bağlı olmayan en önemli bilgilerden bir tanesi bu. Kenar sayısı ne olursa olsun dış açılar toplamı sabittir, değişmez. Üçgen, beşgen, bingen, on bingen, yüz bingen, milyongen fark etmez. Dış açıların toplamı bir çokgenin, konveks bir çokgenin tabii ki üç yüz altmış derecedir diyoruz. Köşegen sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki. Şimdi beraber burada yorumlayalım bunu. N ne anlama geliyor? Kenar sayısı. Dolayısıyla köşe sayısı. Dolayısıyla açı sayısı vesaire. Köşe sayısı diyelim. N tane köşe var. Her köşeden kaç tane köşegen çiziliyor? N eksi üç tane. O zaman n ile n eksi üçü ne yapalım? Çarpalım. Her köşeden çizilebilen köşegenleri oluşturmuş oluyoruz. Fakat bir çokgende bir köşeden çizdiğiniz köşegenler, mesela A köşesinden çizdiğiniz köşegenlerden bir tanesi buraya gidiyor. B'den çizdiğiniz köşegenlerin bir tanesi de yine A'ya gidiyor.
Dolayısıyla bir köşegen şu sistematikte n çarpı n eksi üçte iki defa sayılmış oluyor. O yüzden biz bunu kaça böleriz? ikiye böleriz. N çarpı n eksi üç bölü iki köşegen sayısı denir. Hocam diyeceksin burada da köşegen sayısı, burada da köşegen sayısı. Şimdi n eksi üç ile n çarpı n eksi üç bölü ikiyi nasıl ayırt edeceğiz? E, toplam köşegen sayısı sorgulandığında ya da soruda sadece köşegen sayısı dendiğinde en son konuştuğumuz bu köşegen sayısı formülünü kullanacağız. Ama özellikle bastıra bastıra bir köşeden çizilebilen köşegenler kaç tanedir diye sorgulandığında n eksi üçü kullanacağız. Çünkü o bir köşeden çizebileceğimiz köşegen sayısıdır. Örneklerde bunları kullanalım sevgili arkadaşlar. Demiş ki bin dokuz yüz doksan beş yılında bir on beşgenin aynı köşesinden diğer köşelere çizilen, yani aynı köşeden dediği bir köşeden diğer köşe, köşelere çizilen köşegenler bu çokgeni kaç üçgene böler? Üçgen sayısı n eksi iki idi. Dolayısıyla on beş eksi iki çok rahat bir soru değil mi? on üç şeklinde bir sınav sorusu ama gerçekten rahat bir soru şeklinde hesap edebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Bir başka soru yine bin dokuz yüz doksan dokuz yılı sorusu. Verilen bilgiler bir çokgenle ilgili ve iç açılar ve dış açılar vesaire. Bakın neler verilmiş. A, B, C, D, E olan beşgenin her köşesinden bu köşeyi oluşturan kenarlara birer dikme çizilerek şekildeki X, Y, Z, T, U açıları elde edilmiş. X, Y, Z, T, U açıları buradaki açılar. Ee, buna göre diyor X, Y, Z, T, U toplamı kaç derecedir? Şunun farkına varalım ki çokgenlerde buna alfa desek, buna teta desek, buna beta desek, buna gamma desek, buna x desek veyahut da x demeyelim de şöyle yıldız desek. Buradaki açılar iç açılar değil mi? Evet. Peki biz bir önceki bilgileri hatırlarsak bir içle bir dışın toplamı kaç derecedir dedik? İç artı dış yüz seksen dedik değil mi? İç artı dış eşittir yüz seksen derece dedik. Bakın Z ile yıldızın toplamı yüz seksen, alfa ile T'nin toplamı yüz seksen, teta ile U'nun toplamı yüz seksen. Bu ne demek? Aslında Z yıldızın, işte T alfanın, U'da teta'nın dış açısı demek aslında. Dış açı ölçüsüne eşit olan açı demek aslında. O zaman biz buradaki X, Y, Z, T, U açıları hakkında şöyle bir yorum yapabiliriz. Bunlar dış açıların toplamına eşit deriz. E dış açılar toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. E o zaman sorunun cevabı da üç yüz altmış olacaktır deriz sevgili arkadaşlar. Evet, bir başka örneğe geçelim. Bunlar sınav e, sorularına benzer sorulardan alıntı e, sorular. Hatta çoğu da çıkmış soru denebilir. Gayet rahat olduğunu algılamak ve görmek açısından önce bu sorulardan başladık. Bakın bir kaçgen var. Dış bükey beşgen. Kendi de bilgilendirmiş zaten soruda. Verilen açılarımız söz konusu. E D C kaç derecedir? Her türlü çözebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ya bu beşgen, beşgense işte iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen dedik. beş eksi iki, üç tane yüz seksen. İç açılar toplamı kaç dereceler? beş yüz kırk yapar. O zaman içlerini toplayayım. Burada yüz yirmi var. Burası altmış. İşte otuz var. Burası kaç derece? yüz elli. İşte Toplayın bakayım. yüz elli, yüz daha iki yüz elli yapar. yüz otuzda kaç? üç yüz seksen. altmış eklersek dört yüz kırk. O zaman buraya kaç derece kaldı? yüz derece kaldı. Çünkü beş yüz kırk olacak. E D C açısı kaç derece? yüz derece. Gayet rahat bir şekilde çözebiliriz. Bir başka yolda dış açılar toplamından gitmek. yüzün dış açısını, yüz otuzun dış açısını ifade edip dış açılar toplamı üç yüz altmış olacaksa şuradaki açı seksen gelecek, D yüz gelecek diyebiliriz. Yani çok kasmadan çözebileceğimiz rahat sorular, temel bilgilerle çözümlenebilir sorular. Biraz da matematik katacağız. Diyeceğiz ki iç açılarının aritmetik ortalaması yüz yirmi olan dış bükey bir çokgenin köşegen sayısı kaçtır? Şimdi iç açılarının aritmetik ortalaması yüz yirmi olan ne demek? Şimdi önce iç açılar toplamını bul. Bilmiyoruz. N eksi iki çarpı yüz seksen. Neye böl? Kenar sayısına böl. Neden? Açı sayısına böl. Açı sayısı kenar sayısı. Çünkü aritmetik ortalama böyle bulunur. Toplam bölü n. Bu da yüz yirmiymiş. O zaman bu denklemi çöz diyor. Yani matematik derken kastettiğim şey bu. Bu yüz seksen n eksi üç yüz altmış değil mi? Dağıtarak gidersek içler dışlar çarpımıyla beraber yüz yirmi n olacak. Ee, sol taraf altmış n, sağ tarafta üç yüz altmış olacağı için n altı olacak. Yani biz kenar sayısını altı bulacağız. Köşegen sayısı kaçtır diyor. Çokgenin köşegen sayısı dediği için bir köşeden demediği için n çarpı n eksi üç bölü iki ifadesini ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Kullanacağız. altı çarpı altı eksi üç, üç bölü iki, dokuz olacak. Dolayısıyla cevabımız A şıkkında gözükecek diyoruz. Devam edelim. Dış bükey bir çokgenin diyor. üç tane iç açısının ölçüleri seksener derece. Geriye kalan iç açıların her birinin ölçüsü ise yüz altmış sekiz derece. Birinci, ikinci ve üçüncü açılarımız diyelim ki kaç dereceymiş? seksen dereceymiş. Kalan iç açıların her biri de diğer açılar bilmiyoruz kaç tane yüz altmış sekiz dereceymiş. Bunlar iç açılar. Bu çokgenin köşegen sayısı kaçtır diye soruyor. Köşegen sayısını sorduğuna göre n çarpı n eksi üç bölü iki, yani bir köşeden demediği için. O zaman kenar sayısını bulacağız. Açılardan yararlanacağız. Peki kenar sayısını bulacağız. Açılardan yararlanacağız. Ne yapabiliriz? Burada sabit bir şey vardı. Bu sabit kelimesini kullandığım yeri hatırlayın. Ne dedim? Dış açılar toplamı sabit, değişmez. üç yüz altmıştır. O zaman dış açılardan gidelim. E şimdi üç tane seksen derecelik açı var değil mi? üç tane seksen derecelik açının her birinin dış açısı yüzer derecedir değil mi arkadaşlar? O zaman üç tane üç yüz olacak dış açılar toplamı bu üçünden gelen. Bir de yüz altmış sekiz derecelik iç açılar var. Bunların da her birinin Dış açısı on ikişer derecedir. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. X tane diyelim. X tane bu açıdan var. O zaman on iki çarpı X olsun. O halde altmış eşittir değil mi? Sağdan sola, soldan sağa atarsak X o zaman beş olacak. Demek ki beş tane de bundan var. üç tane seksen derecelik açı, beş tane de yüz altmış sekiz derecelik açı, beş artı üç, sekiz tane açı var. sekiz açı varsa sekiz tane de kenar vardır deriz. Ama bu, bu çokgen sekizgenmiş. E, o halde sekiz çarpı sekiz eksi üç, beş bölü iki demek mümkün. kırk bölü iki, yirmi diyeceğiz. Gayet rahat. Burada dikkat ettiğimiz şey ne? İç açılardan gidemedik, dış açıdan gittik. Çünkü o sabit. İç açılardan da gidebilirdik belki ama daha kolay, daha basit bir denklem kurgusu ve buna bağlı çözüm üretildi. Umarım anlaşıldı. Peki devam ediyoruz. Başka bir örneğimize geçelim. Toplam köşegen sayısı demiş. yirmi yedi olan. Hemen bu, bu, bu kelimeler önemli olan şu, yani denklem kurma çözme problemleri gibi bu sorular. Toplam köşegen sayısı hmm, n çarpı n eksi üç bölü iki. Bu, bunu bileceksin. yirmi yediymiş. Şimdi sen buradan matematiği kullan. Ee, n çarpı n eksi üç kaç olacak? İşte elli dört, altı kere dokuz elli dört eder değil mi? altı ve dokuz elli dört. Biraz hızlı matematiği kullandığında elli dokuz bularsın. E şimdi ne diyor? Bir köşesinden çizilen köşegenler ile en fazla kaç üçgen ayrılır? Bunun n eksi iki olduğunu dünya alem biliyor. dokuzdan iki çıkartırsanız yedi tane de üçgen var diyeceğiz. Değil mi sevgili arkadaşlar? Devam edelim. Bir dış bükey çokgenin diyor. Köşegen sayısı kenar sayısının iki katının dört fazlası. Sen bu cümleyi alıp matematiksel bir denkleme oluşturamıyorsan sıkıntı odur yani. Çokgen bilgisinde bir numara yok çünkü bir dış bükey çokgenin köşegen sayısı dediğimiz şeyin n çarpı n eksi üç bölü iki olduğunu biliyoruz. Kenar sayısının da n olduğunu biliyoruz. Bu diyor bunun iki katının dört fazlası. iki n artı dörde eşittir diyor. O zaman buradan bir denklem çözeceğiz. Dağıtarak çözüyorum. N kare buradan gelir bakın. Eksi üç n buradan gelir. iki ile şunu çarpalım. Eşittir dört n artı sekiz. Hepsini sol tarafa atıverelim. N kare eksi yedi n eksi sekiz eşittir sıfır. Bu denklemin köklerini değil mi çok rahat bir şekilde kurgulayabiliriz. N kare eksi yedi n eksi sekiz eşittir sıfırın. Çarpanlar ayırma metodu biraz dikkatli olduğum zaman sekiz bir değil mi? Nereye eksi atalım? Buraya eksi atalım. Çarpımı eksi sekiz olsun. Toplamı eksi yedi olsun. Demek ki n'imiz ya sekiz olacak ya da n'imiz eksi bir olacak. Eksi bir olamayacağına göre sekiz olacak. Demek ki bu adam sekizgenmiş. Bu çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenler çokgeni kaç tane? N eksi iki tane üçgeni ayırır. sekiz eksi iki altı tane üçgeni ayırır diyoruz. Matematiksel denklem kur çöz. Sadece burada köşegen sayısı nedir? Kenar sayısı nedir? İşte bir köşeden kaç köşegen çizilir? Köşegenler kaç tane üçgene ayrılır vesaire. Bu tarz Bilgiler biraz önce verdiğimiz toplu bilgiler. Demek ki o bilgilere sahip olursak, o bilgileri öğrenirsek, biraz da denklem kurma ve çözmemiz de iyiyse bu konuyla ilgili sıkıntı yaşamayacağımıza eminim. Efendim bir dış bükey çokgende iç açıların ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamının üç katıdır. Ve iç açıların ölçüleri toplamı artık n eksi iki çarpı yüz seksen. Bunu biliyoruz. Neymiş? Dış açılar ölçüleri toplamının üç katıdır. üç tane dış açılar toplamı. Neydi ya dış açılar toplamı? Ha, üç yüz altmıştı, sabitti. Demek ki bu denklem kurgusu bizim için o zaman yeterli. Bu bölge verilenler ve verilenler matematiksel dile çevrildi. Şimdi çözüm ürettikten sonra bu bölgeyi kullanacağız. Çözüme bakalım. yüz seksen üç yüz altmış sadeleştirmesi en kolay olacak burada herhalde, değil mi? N eksi iki sol tarafta kalacak. Bu bir çünkü üç kere iki altımız elimizde sekiz olacak. E şimdi sekiz gelmiş. Köşegen sayısı kenar sayısından kaç fazladır diye soruyor. Sekizgenin köşegen sayısını bulalım. Köşegen sayısı sekizgen için n çarpı, hani ben artık formülü yazmayalım. N eksi üç beş bölü ikiden kaç etti? sekiz, beş, kırk, yirmi. yirmi tane köşegeni var. sekiz tane kenarı var. Kaç fazla? Tabii ki on iki fazladır diyoruz sevgili arkadaşlar. Devam. Bitmiyoruz. Toplam köşegen sayısı yirmi yedi olan bir çokgen bir köşesinden çizilen köşegenler ile en fazla kaç üçgene ayrılır? Biz bu soruyu çözdük değil mi biraz önce? Evet. Bir kez daha çözelim. Toplam köşegen sayısı yirmi yedi ise ne dedik? N çarpı n eksi üç bölü iki. yirmi yedi olacak. N buradan kaç gelecek dedik? dokuz gelecek dedik. En fazla kaç üçgene ayrılır? dokuz eksi iki. yedi tane üçgene ayrılır dedik tabii ki. Hadi bakalım devam edelim. Bir dış bükey altıgenin dış açıları ardışık olarak altı derece arttığına göre en küçük iç açı kaç derecedir? Dış açılar, dış açılar, dış açılar altışar derece artıyor. Altışar derece artıyor. Şimdi en küçük dış açı x olsa diğeri x artı altı olacak. Değil mi? Diğeri x artı on iki olacak. Nokta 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 nokta. Diğeri de x artı altışar altışar artıyor ya. Bir şey olacak. Toplamda kaç derece? üç yüz altmış derece olacak. Toplam üç yüz altmış derece. Bu durumda şuraya da ne diyelim? bir, altı, on iki, altının katları şeklinde altı K şeklinde düşüneceğiz. Buradan K'yı ve X'i bulacağız. Diyor ki en küçük iç açı kaç derecedir? Dış bükey altıgenin dış açıları. Altıgen diyor. Aman Allah'ım ben ne yaptım? Altıgen dediğine göre o zaman yapacağımız şey nedir? X, x artı altı, x artı on iki, x artı on sekiz, x artı pardon yirmi dört, x artı otuz olacak değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. O zaman bunları toplayalım. Kaç x'imiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane x'imiz var. Şu iptal oldu. Artı sayılarımız var. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Bunların toplamı çok rahat hesaplarız. otuz, altmış, doksan değil mi? altı x artı doksan neye eşit olacak? üç yüz altmışa eşit olacak. altı x'imiz iki yüz yetmiş olacak. X'imiz bu durumda iki yüz yetmişi altıya bölersek kaç yapar? Hemen bölelim. iki yüz yetmişi altıya bölelim. yirmi dört, otuz, kırk beş yapar değil mi? Evet, kafadan hesaplayamadık. kırk beş yapacak. kırk beş, x'imiz kırk beş derece. Yani biz diyor ki altıncı altına göre en küçük iç açı kaç derece? En küçük iç açı için en büyük dış açıya bakarız. En büyük dış açımız da x artı otuz olduğu için kırk beş artı otuz derece. Bizim için yetmiş beş derece dış açı. En büyük dış açı buysa en küçük iç açı da yüz beş derece olacak. Gayet rahat. Evet. Burada bir hata yaptık biz en başta, yani şahsen ben. Bir dış bükey altıgenin diyor. Soruda altıgeni okumayınca kaçgen olduğunu bilmediğim için gittim bir yerlere. Demek ki bu hata herkes tarafından yapılabilir. Soruyu demek ki okumak lazım. Okumak, oku. Evet, oku. Önemli bir şey. Peki burada kalalım isterseniz. Dış bükey çokgenler özellikle ilgili. Düzgün çokgenlere geçelim yavaş yavaş.